Umut Atölyesi Yayıncılık'tan herkese merhaba. İlkokul ikinci sınıf, bilsem hazırlık sorularına yer verdiğimiz kısa video serimize hoş geldiniz. Sevgili ikinci sınıf öğrencileri, dilerseniz sizleri çok fazla bekletmeden bilsem hazırlık sorumuza geçelim. Ortadaki sayı ile diğer sayılar arasında bir bağıntı vardır. Buna göre soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Doğru cevabı bulmanız için size verdiğimiz on saniyelik süre başlamıştır. Cevabınızı yorum kısmına bekliyoruz. Sorunun cevabını açıklama kısmından öğrenebilirsiniz. İlkokul ikinci sınıf, bilsem hazırlık soruları için daha fazla etkinlik, çalışma kağıtlarımızda ve kitaplarımızda. Kısa yol bağlantılarını açıklama kısmına bırakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, kitapla kalın.